Her gün her gün en az yedi sekiz defa giriyorlar.
Uyarıyor musunuz peki burası?
Uyarıyoruz, bize küfür ediyorlar. Polis kovalıyor karşıda, zabıta kovalıyor, çıkıyorlar. Ondan sonra geri giriyorlar. Hemen dolanıyor şöyle, geri giriyor.
Altın, altının bataklık olduğunu biliyoruz biz de.
Biliyoruz, hepsini söylüyoruz. İkaz ediyoruz, söylüyoruz. Bak mikrop kapar diyoruz.
İki hafta önce iki hafta önce bu Porsuk'ta
Bunlar.
Hı hı.
arkadaşım biri boğuldu. Aynı çocuklardan biri. Kardeşleri.
Hı hı.
Daha hala akıllanmadılar yani. Sürekli buradayız biz.
Hmm.
Defalarca uyarmamıza rağmen giriyorlar yani. Bu su, hatta bu tabelaya ne yazıyor? Suya girmek yasaktır diyor.
Hı hı.
Boğulma tehlikesi yaşasın. Altı mırık.
Evet.
Ayağın değdi abi, bir daha kurtulma şansı hiç yok. Burada.
Bütün ahlaksızlık burada.
Oğlum. Bir de ahlaksızlıklar yani.
Tinerci, şarapçı, hepsi burada.
Hepsi buradalar yani. Burada.